Baştan net olalım. Tek başına kibarlık bu dünyada hayatta kalmak için yeterli değildir. Eğer iyi bir insan olmanın başarıya ulaşmak için yeterli olduğunu düşünüyorsan, bir hayalin içinde yaşıyorsun. Ve en kötüsü de bunun farkında olmana rağmen kabul etmemendir. Kaç kez başkalarının seni ezdiğini hissettin? Kaç kez doğru olanı yaptın ama takdir görmek yerine göz ardı edildin ya da daha kötüsü kullanıldın. Sana iyi bir insan olmanın yeterli olduğu öğretildi. Dürüstlüğün ve asaletin ödüllendirileceği söylendi. Ama gerçek farklı. Dünya iyileri ödüllendirmez. Dünya, kartlarını nasıl oynayacağını bilenleri ödüllendirir. İşte burada Machiavelli devreye giriyor. Machiavelli, çoğu insanın göz ardı ettiği bir gerçeği anlamıştı. İnsan doğası bencil, değişken ve gerektiğinde acımasızdır. Prens adlı eserinde kurnazlık olmadan erdemin bir zayıflık olduğunu ve strateji olmadan iyiliğin bir tuzak olduğunu açıkça belirtti. Şimdi bana söyle, bu tuzağa kaç kez düştün? Düşündüğün insanlara bir bak. Büyük başarılara ulaşan insanları incele. Sence sadece iyi niyetle mi oraya geldiler? Hayır. Oraya geldiler. Çünkü gerektiğinde gölgelerde nasıl hareket edeceklerini biliyorlardı. Çünkü ahlakın bir engel değil, bir araç olduğunu anladılar. Onu ne zaman göstereceklerini ve ne zaman saklayacaklarını bilmek, oyuncu olmakla piyon olmak arasındaki farktır. Sorun senin iyi olman değil. Sorun kendini nasıl koruyacağını bilmemendir. Diğer herkesin seninle aynı kurallara göre oynadığını sanıyorsun ama durum böyle değil. Dünya, dost gibi görünen yırtıcılarla ve saf insanları uzaktan tanıyabilen fırsatçılarla dolu. Ve farkında olmadan sen onların mükemmel hedefi oldun. İşte burada Machiavelli sana bir alternatif sunuyor. Akıllı nezaket. Bu, bir kötüye dönüşmekle ilgili değil. Bu, ilkelerini çiğnemekle ilgili değil. Bu, nezaketin gerçekliği anlama yetisiyle desteklenmesi gerektiğini fark etmekle ilgili. İnsanları okumayı öğrenmek, niyetlerini önceden sezmek, ne zaman güveneceğini ve ne zaman temkinli olacağını bilmekle ilgili. Machiavelli, eğer ikisini birden olamıyorsan, korkulan biri olmak sevilmekten iyidir dedi. Peki, sen neyi seçtin? Büyük ihtimalle sevilmeyi, kabul edilmeyi, zararsız görünmeyi seçtin. Ama bunun sana ne kazandırdığını söyle bana. Saygı mı? Güç mü? Hayır. Sana kazandırdığı şey, başkalarının seni cezasızca kullanabileceğini bilmeleri oldu. Çünkü güçsüz bir nezaket, hayranlık uyandırmaz, acıma uyandırır. Yanlış anlama. Sana iyi olmayı bırak demiyorum. Sana saf olmadan iyi olmayı öğren diyorum.
Anla ki dünya adil olanları değil, kurnaz olanları ödüllendirir. Gerçek erdem, boyun eğmek değil, ahlakı stratejiyle dengeleyebilmektir. Machiavelli, İmaj her şeydir dedi. Sadece kim olduğun değil, başkalarının seni nasıl algıladığı da önemlidir. Zayıf görünürsen sana zayıf gibi davranırlar. Güçlü görünürsen sana saygı duyarlar. Kaç kez başkalarının sana saygısızlık etmesine göz yumdun, sırf onların onayını kaybetmekten korktuğun için? Kaç kez çatışmadan kaçınmak için sustun ama sonunda bunun sana kazandırdığından daha fazlasını kaybettin. Bu, acımasız olmakla ilgili değil. Bu, stratejik olmakla ilgili. Anahtar, ne zaman harekete geçeceğini, ne zaman konuşacağını, ne zaman geri çekileceğini ve ne zaman saldıracağını bilmektir. Nezaket doğru kullanıldığında bir avantajdır. Ama kontrolsüz bırakılırsa en büyük düşmanın olur. Çoğu iyi insanın hatası, dünyanın kalbinin temizliğine değer verdiğini sanmalarıdır. Oysa dünya, güce, güvenliğe ve zor kararları alabilme yeteneğine değer verir. Nezaket ancak otoriteyle birleştiğinde saygı uyandırır. Eğer gücün yoksa, nezaketin hiçbir anlamı yoktur. Machiavelli sana, kurtlar dünyasında bir kuzu olmamanı söylüyor. Ahlakın seni bir köleye dönüştürmesine izin verme. Gerçek erdem, boyun eğmek değil, zeka kullanmaktır. Pasif olarak uyum sağlamak değil, ortamı lehine şekillendirmektir. Bir düşün. Daha ne kadar dünyanın seni ezmesine izin vereceksin? Daha ne kadar kendi saflığının kurbanı olacaksın? Sana iyi olmayı bırak demiyorum. Sana iyi olmayı kendi lehine kullanmayı öğren diyorum. Gerektiğinde gölgelerde hareket etmeyi öğren. Ne zaman gülümseyeceğini, ne zaman dişlerini göstereceğini bil. Çünkü dünya adil değil. Ama sen onun kurallarına göre oynamayı öğrenerek yine de kendin kalabilirsin. Machiavelli, prensi sana kötü olmayı öğretmek için yazmadı. Sana nasıl hayatta kalacağını öğretmek için yazdı. Şimdi bana söyle, hala kibarlığın yeterli olduğuna inanarak mı yaşayacaksın? Yoksa gerçek zekayı uygulamaya mı başlayacaksın? Ve işte pek az insanın anladığı bir kavram geliyor. Gücün algısı. Güçlü olmak yetmez, güçlü görünmelisin. Zeki olmak yetmez, bunu yansıtmalısın. Çünkü bu dünyada gerçekte ne olduğundan çok başkalarının seni nasıl gördüğü önemlidir. Bir düşün, kaç kez beceriksiz biri yetenekli birinin önüne geçti? Kaç kez bir manipülatör yükselirken asil ve çalışkan biri yerinde saydı? Bu bir tesadüf değil. İnsanlar iyiyi ya da adil olanı takip etmezler.
Kontrol sahibi olduğunu düşündükleri kişiyi takip ederler. İmajını nasıl yöneteceğini bilen kişiyi, kendinden emin görünmeyi bilen kişiyi, tüm cevaplara sahip olmasa bile öyleymiş gibi davranan kişiyi. Ve işte burada çoğu insan hata yapar. Gerçeğin tek başına yeterli olacağını sanırlar. Gerçek yetkinliğin kendini göstereceğini düşünürler. Ama dünya böyle işlemez. Dünya haklı olanları değil, kendi hikayesini satmayı bilenleri ödüllendirir. Machiavelli bunu mükemmel bir şekilde anlamıştı. Önemli olan sadece kim olduğun değil, başkalarının seni kim sandığıdır. Güçsüz görünen bir lider güven vermez. En hazırlıklı kişi olsa bile. Fark edilmesini bilmeyen bir çalışan asla terfi etmez. En iyi olsa bile. Değerini yansıtamayan biri ne kadar çok şeyi olsa da asla arzulanan kişi olmaz. Bu yüzden anahtar sadece olmakta değil, kendi hikayeni yönetmektedir. Her duruma uygun, doğru izlenimi yaratmayı öğrenmektir. Bu aldatmakla ilgili değil. Bu insanların dikkatini yönlendirmeyi öğrenmekle ilgilidir. Machiavelli, bir prensin gerçek niyetlerini gizlemeyi bilmesi gerektiğini söyledi. Çünkü herkes avantaj peşindeyken fazla şey açıklayan kişi en zayıf hale gelir. Ne zaman konuşacağını ve ne zaman susacağını öğren. Sadece gerektiği kadarını söyle. İnsanların senin hakkında ne düşündüğünü kontrol etmeyi öğren. Çünkü tahmin edilebilir olduğun an oyunu kaybedersin. Tarihteki en büyük oyuncular, ister siyasette, iş dünyasında, sanatta ya da herhangi bir alanda olsun, bu gerçeği anlamışlardı. Stratejik sessizlik, konuşmak kadar güçlüdür. Birini düşün, hayran olduğun, gerçekten etkili biri. Her şeyi söyleyen, kendini tamamen açığa çıkaran biri mi? Yoksa her zaman gölgede bir şeyler bırakan, her zaman gizli bir kozu olan biri mi? Birçok insan şeffaflık ile zayıflığı karıştırıyor. Eğer her şeyi açıklamazlarsa dürüst olmadıklarını düşünüyorlar. Ama mesele yalan söylemek değil, bilginin akışını kendi avantajına göre kontrol etmek. Şunu bir düşün. Kaç kez gereğinden fazla konuştun ve bu sana zarar verdi? Kaç kez yanlış insana güvenip sonra bu güvenin sana karşı kullanıldığını gördün? Kaç kez kimse sormadığı halde kendini açıklamaya çalıştın, hem de bunu hak etmeyen insanlara? Güç daha fazla konuşmakta değil, ne zaman konuşacağını ve ne zaman susacağını bilmektedir. Ve işte neredeyse hiç kimsenin uygulamadığı büyük ders. En az konuşan, en az açıklama yapan kişi en çok saygı gören kişidir. Neden? Çünkü sessizlik belirsizlik yaratır, belirsizlik merak uyandırır ve merak güç kazandırır.
Eğer her zaman düşündüğünü filtresiz söylersen, insanlar ilgisini kaybeder. Eğer her zaman eylemlerini açıklarsan, insanlar kendini savunman gerektiğini düşünür. Ama yalnızca gerektiğinde konuştuğunda, kelimelerini özenle seçtiğinde ve yorumlamaya açık bıraktığında, insanlar gerçekten sana kulak vermeye başlar. Ve burada bir diğer temel kavram devreye giriyor. Öngörülemezlik sanatı. Öngörülebilir insanlar kolayca manipüle edilebilir. Eğer her zaman aynı şekilde tepki verirsen, duyguların ve kararların her zaman tahmin edilebilir olursa, diğerleri seni yönlendirebilir. Ama öngörülemez olduğunda, insanların bir sonraki hamleni asla bilemeyeceği biri olduğunda tehlikeli hale gelirsin. Ve tehlikeli olduğunda sana saygı duyarlar. Machiavelli bunu herkesten iyi anlamıştı. Açık bir kitap gibi okunabilen bir lider, zayıf bir liderdir. Ama belli bir gizemi koruyan, gerektiğinde değişen ve asla tamamen tanımlanmasına izin vermeyen bir lider, iktidarda kalır. Şimdi sorulması gereken soru şu: herkesin okuyabildiği, manipüle edebildiği ve kullanabildiği bir açık kitap olmaya devam mı edeceksin, yoksa stratejisini bilen, imajını, bilgisini ve öngörülemezliğini kendi yararına kontrol eden biri mi olacaksın? Çünkü stratejisi olmayan bir nezaket, yalnızca yenilip yutulmaya bir davettir. Dünya senin için kurallarını değiştirmeyecek. O yüzden gerçekten var olan kurallarla oynamayı öğren. Eğer bunu doğru yaparsan, eğer gerçekten işe yarayanı uygularsan, o zaman ilk kez sistemin kurbanı olmaktan çıkıp onu yönetenlerden biri olmaya başlayacaksın. Ama asıl ilginç olan kısım şu, stratejik mesafe sanatı. Birçok kişi gücün her zaman ortada olmak, her an kendini göstermekte olduğunu sanıyor. Ama gerçek tam tersi. Fazla ulaşılabilir olan kişi değerini kaybeder. Kıtlık arzu yaratır. Yokluk etki bırakır. Şunu düşün. Neden bazı insanlar sadece varlıklarıyla daha fazla saygı uyandırırken diğerleri ne kadar çabalarsa çabalasın otorite kuramıyor? Fark onların değer algılarında yatıyor. Machiavelli bir prensin halkına karşı kibirli olmaması gerektiğini ama aynı zamanda fazla ulaşılabilir olmaktan da kaçınması gerektiğini söyler. Çünkü aşırı yakınlık saygıyı yok eder. Her zaman oradaysan, ölçüsüzce verirsen insanlar varlığını, çabanı ve cömertliğini hafife almaya başlar. Bu yalnızca siyaset veya güç için değil, ilişkiler, iş ve yaşamın tamamı için geçerli. Çok fazla verdiğinde göz ardı edilirsin. Her zaman ulaşılabilir olduğunda bir kaynak haline gelirsin, değerli bir insan değil. Bir düşün.
Kaç kez biri için her şeyini verdin ve karşılığında değer görmedin? Kaç kez herkes için orada oldun ama ihtiyacın olduğunda seni umursamadılar? Bu bir tesadüf değil. Bu insan doğası. Bol olan şey değersizleşir. Kıt olan şey değer kazanır. Bu yüzden varlığını yönetmeyi öğrenmelisin. Dikkatini dozajlamalı, ulaşılabilirliğinin algısını kontrol etmelisin. Hemen yanıt vermemelisin, her zaman herkesin elinin altında olmamalısın. Yokluğunu hissettir, varlığını özlet. Çünkü doğru zamanda ortadan kaybolmayı öğrendiğinde, enerjini nasıl yöneteceğini bildiğinde, insanlar seni aramaya başlayacak. Çoğu insan ortadan kaybolmaktan korkar. Geri çekilirlerse unutulacaklarını düşünürler. Ama işte acı gerçek. Eğer hatırlanmanın tek yolu sürekli ortada olmaksa, aslında hiç değerli olmamışsın demektir. Gerçek etki bırakanlar en çok bağıranlar değil, sessizliği yönetmeyi bilenlerdir. Gerektiğinde geri çekilmeyi ve doğru anda tekrar ortaya çıkmayı bilenlerdir. Tarihteki büyük figürlere bak. Gerçek oyuncular her yerde değildir. Kendilerini her savaşta yıpratmazlar. Sadece gerçekten önemli olan anlarda ortaya çıkarlar ve o zaman herkes onları dinler. Ve bu bizi bir diğer kritik noktaya getiriyor. Güç aracı olarak duygusal kontrol. Çoğu insan gücün bağırıp çağırarak, öfkeyle ya da sertlikle elde edildiğini sanır. Ama Machiavelli'nin en iyi anladığı şey, gerçek ustalığın duyguların mutlak kontrolünde olduğudur. Kontrolünü kaybeden, dürtüsel tepki veren, öfkesine ya da kaygısına kapılan kişi tahmin edilebilir hale gelir. Ve tahmin edilebilir olan manipüle edilebilir. Zayıf hale gelir. Son kez ne zaman birisi seni sinirlendirdi? Öfkelendiğin, düşünmeden tepki verdiğin o anda gücü kim elinde tutuyordu? Sen değil, seni kızdıran kişi. Seni dengenin dışına iten kişi. Çünkü duygularını kontrol eden kişi, senin eylemlerini de kontrol eder. Ve işte anahtar nokta, tahrik edilemeyen, ne olursa olsun dengesini kaybetmeyen kişi gerçekten güçlüdür. Tartışmalarda, pazarlıklarda, ilişkilerde ya da sosyal etkileşimlerde duygusal kontrolü elinde tutan her zaman kazanır. Ve bu bizi bir diğer kritik noktaya getiriyor. Güç aracı olarak duygusal kontrol. Çoğu insan gücün bağırıp çağırarak, öfkeyle ya da sertlikle elde edildiğini sanır. Ama Machiavelli'nin en iyi anladığı şey, gerçek ustalığın duyguların mutlak kontrolünde olduğudur. Kontrolünü kaybeden, dürtüsel tepki veren, öfkesine ya da kaygısına kapılan kişi tahmin edilebilir hale gelir.
Ve tahmin edilebilir olan manipüle edilebilir. Zayıf hale gelir. Son kez ne zaman birisi seni sinirlendirdi? Öfkelendiğin, düşünmeden tepki verdiğin o anda gücü kim elinde tutuyordu? Sen değil, seni kızdıran kişi, seni dengenin dışına iten kişi. Çünkü duygularını kontrol eden kişi, senin eylemlerini de kontrol eder. Ve işte anahtar nokta, tahrik edilemeyen, ne olursa olsun dengesini kaybetmeyen kişi gerçekten güçlüdür. Tartışmalarda, pazarlıklarda, ilişkilerde ya da sosyal etkileşimlerde duygusal kontrolü elinde tutan her zaman kazanır.